Uzun uzun anlatsam, son bir kez dinler misin? Yaşamak gözlerinde bir bakış kadar güzel. Belki çok uzaktasın, belki Kaf Dağı'ndasın. Bir masal diyarını anlatış kadar güzel.
Şimdi tanımıyorum ne seni ne kendimi. Ben sana adamışım meğer bütün bendimi. Alev alev kahrolan yanan kalbim sende mi? Sensizlik ateşinde koruluş kadar güzel.
Sen öteki yanımdın. Sen ki cennet, cehennem. Sen çocukça gülüşün. Sen ki gözümdeki nem. O kadar yok içinde. Varlığında tek önem. Çekilen fotoğrafta varoluş kadar güzel.
Yıkılsın bütün dünyam, yıkılsın hayallerim, küle dönsün yarınım. Yakılsın hayallerim, sen yokken kimi tutar, kime değer ellerim? İmkansızım, gönlüne dokunuş kadar güzel.
Merak etme, su akıp yolu buluyor derler. Aklına düştükçe aşk, gözü doluyor derler. Daha neyi gördün ki, neler oluyor derler. Bir vuslat duasında yakarış kadar güzel.
Ne özür arıyorum, ne de suçlu bir eda. Susturduk sevgimizi, ne bir ses, ne seda. Yalnız sana değil, her şeye bu elveda. Son kez aşkla adını haykırış kadar güzel.